<laughs> Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi rüzgarı kendisi üreten bir insan, bir rüzgar üretici sevgili Cenk Bey ile birlikteyiz. Efendim merhaba. Bana doğru estiniz ve gerçekten de serinlettiniz. Tebrik ediyorum.
Yani bizim iş yaprak misali havada böyle oradan oraya rüzgar bizi nereye savurursa artık.
Savurursa. Evet, ünlü baloncu ve ünlülerin baloncususunuz sanırım.
Evet, evet.
Bütün ünlüleri siz balonla taşıdığınız söyleniyor.
Evet. 80 günde devri alemden böyle esinlenerek onun üzerinden biraz şey yaparak gibisinden, yani sen bugün dünyayı 80 günde gezebilir misin mottosu üzerinden yola çıkaraktan dostlarımızı sepetimize alıyoruz.
Kimler var? Balonla dünya turu. Evet, bu balonculuk gerçekten de ilginç bir meslek. Çok az insana kısmet olmuş bir meslek diyelim.
Hı hı hı.
Siz ne kadar zamandır baloncusunuz?
Şimdi ben bu işe normal balon satarak başladım.
Allah Allah.
Evet.
Yani hayatınız fısbom öyle mi? <laughs>
Uçan balonlar, uçmayan balonlar, batan balon da sattım.
Batan balon.
Hatta bu liselerde çok meşhur olmuş olan su balonu, hani atıyorlar ya damdan arkadaşların üzerine.
Damdan değil pencereden atıyorlar genelde.
Damdan da atıyorlar.
Öyle mi?
Çünkü abi diyorlar dama çıkınca daha güzel patlıyor diyorlar pencereden falan.
<laughs>
Yani ne kadar yüksekse o kadar hoşlarına gidiyor yani.
Bir de sınıfta arkadan tahtaya sallayanlar vardı. Bilmem bilir misiniz?
Var var, çok var canım. Hatta videoya çekip çekip bana gönderiyorlar. Ben de hay Allah sizi bildiğini falan diye.
Öğrenciler sizi.
Evet.
<laughs> Evet. Yani balon, kendi icat ettiğiniz balonlarınız falan vardı herhalde o dönemde.
Tabii ki yani küp balon, efendime söyleyeyim.
Böyle köpek yaptığınız katlanabilir balonlar.
Koni. Şimdi onu şişirdikten sonra köpek de yaparsın, Eyfel Kulesi de yaparsın. Mühim olan siz şişirdiğiniz zaman o köpek gibi olabiliyor mu?
Ha, bir tek şişimde şekil alan balon diyorsunuz.
Mantık orada. Tabii ki.
Anlıyorum.
O yüzden de niye ben o yüzden de dedim?
<laughs> Yani işte öyle şişiriyorsunuz ya falan anlamında.
Ha ya bu işte benden iyisi yok anlamında. Yani onu da söylemeyeyim siz belki anlarsınız demiştim ama.
Tabii. Ya, onu ben zaten anlamıştım da birazdan söyleyecektim.
Sağ olun.
Siz benden önce davrandınız.
Teşekkür ederim.
Peki bu sevgili sıcak hava balonlarına nasıl geçiş yaptınız?
Evet. Şimdi şöyle geçiş yaptık. Soğuk hava balonu olduğu zaman balon uçmuyor.
Uçmuyor. Anca içerisine helyumdur, carttır, curttur koyacaksınız da o da bir insanı kaldırması çok zor.
Çok zor. Bir de helyum pahalı biliyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, karbondioksit doldurdum.
Bana mısın demedi.
Ne kadar gaz varsa
Zaten karbondioksit doldurdum demedi. Üfleyerek şişirmişsiniz demek ki.
yok canım, onun makineleri var. Onu karbondioksit suya üfürdünüz müydü?
<laughs> Pardon.
Soda alıyor zaten.
Öyle mi?
Tabii benim öyle bir başka bir imalathanem de var.
Sodacısınız.
Soda da yapıyoruz. Gazoz yapıyoruz. Ona biraz şeker esans bastım mıydı da gazoz oluyor zaten.
Allah Allah, çok basit.
Yani bizim işimiz hava basmak.
Gerçekten hava yastıklarında siz şey
Geçeceğiz. Hovercraft'lar vardı. Onlar piyasadan yok olmasalardı hovercraftçı olmak çok istiyordum.
silindi.
Çünkü ne kadar güzel bir zihin. Yani lastik patlaması yok. Hemen yüzeyde float ediyorsunuz. Denizde gider.
Karada gider yani ama
Bir takım ülkelerde hala kullanılıyor, kuzey ülkelerinde.
işte kuzey ülkelerinde, buralarda kullanamazsınız.
Adalara madalara git gel.
Patlıyor patır patır.
<laughs> Öyle mi?
Kaldırım adam gidiyor yandaki şeye.
Tabii yani dayanıklı yapmıyorlar.
Dubai'ye bir girdi geçen gün burada bir tanesi deney yapıyordu.
Hovercraft'lı mı? <laughs> Allah Allah.
Ondan sonra dedim yapmayın falan diye buradan bağırdım.
Zaten tevekkeli her yere İstanbul'da tabelalar asmışlar. Kaldırımlara hovercraft park etmeyin diye.
Evet, ben asladım onları da yani rica ettim şeyden, belediyeden.
Siz sevgili şeyde mi bu peri bacalarının orada mı sizin balonda?
Peri baca git dördüncü peri bacasından sağa dön.
Kaç balonunuz var?
Orada şimdilik dört var.
4 balon.
Dört balon.
Bayağı da pahalı bir şey bu, değil mi?
Pahalıdır tabii.
Neden bu balon dostlarımızın dibinde insanların bindiği nahiye sepet olarak örülüyor da ne bileyim oraya kaportadan şöyle güzel mesela uçan bir araba olabilir.
Evet, sacdan yapılan şeyler diyorsunuz.
Bir bakır kazan olabilir.
Otantizmi bozuyor.
Hmm.
Yani adam diyor ki bu ne şimdi diyor. Nerede normal sepet nerede diyor. İlla ki o sepeti soruyor. Yani sana ne sepetten, sanki hayatında balona binmiş de sepetlisini aramışsın.
Allah Allah. Ayrıca yani sepet güvensiz bir şey yani, böyle çıtır çıtır her tarafı sallanıyor.
O yüzden şimdi bu sepetlerimiz <laughs> bu güzel.
Yumurta mısın sen?
Bu sepetlerimiz tamamen şeydir. Sık dokuma ve poliüretandan yapılmıştır.
Poliüretan mı?
Saz ve de şey kullanıyoruz. Şeker pancarı bitkisini kullanıyoruz. Onlar çok sıkı dokunabildiği için yumuşak malzeme şey oluyor.
Doğal şeker pancarından yapıyorsunuz.
Fakat çok fazla bir şey içirtmiyorum.
Glikoz yok yani.
Su falan içirtmiyorum balonda. Çünkü vıcık vıcık yerler yapış yapış oluyor.
Niye?
Irç ırç ırç ırç, ben çekemem bunu.
<laughs>
Yani zaten kalabalık böyle geliyor. Oh what, oh, look at this, oh sky falan diye birbirlerine giriyor.
Allah.
Yani hayatımda görmediğim nasıl ne kadar görgüsüz var.
Gerçekten evet. Peki kaç kişi alıyor bir balon?
Valla müşterisine göre ben 10 kişiyi sığdırırım buna.
Doldururum diyorsunuz.
Yani
Orada sosyal mesafe falan yok mu balonlarda?
gerek yok o hava yani orada şey yaşayamaz. Herhangi mikrop falan o yükseklikte mümkün değil. Nefes alamaz bir kere.
Allah Allah. Çıktı mı direkt ölür diyorsunuz.
Tabii ki.
Virüs virüs falan.
Tabii ki.
Peki siz mesela böyle daha ufağını yapıp da şehir içinde ne bileyim işte Beşiktaş mesela deniz, İstanbul'un her tarafı deniz. Beşiktaş'tan kalkan bir balon Kadıköy'de inse vapur yolculuğundan çok daha iyi değil mi?
Evet. Şimdi şöyle çalışmalarım var. Tek kişilik küfe balon adını verdiğim bir sistem üzerinde çalışıyorum. İnsanlar tek başlarına ıs pıs şşt falan diye havayı yönlendirip istedikleri yere gidecekler.
<laughs> Ama yani herkes kullanabilir mi o ıst pıst falan diye şeyleri?
Çok kolay, nereye gideceksin oraya doğru ısıtıyorsun.
Ha,
Eğer çok yükseldin pıs diye havayı alıyorsun. Baktın çok alçaldın ıs diye tekrar havayı veriyorsun.
o kadar basit yani.
Evet.
Anladım.
Bunun şöyle bir şeysini düşünüyorum. Şimdi tabii çok insan da ya o külfet şimdi ben taksiye binerim daha iyi falan. Yani taksici muhabbeti çekerim daha iyi diyor. Haklılar da.
Öyle mi?
Çünkü zor o sıcak havayı. O yüzden şöyle bir şey düşünüyorum. Yani diyelim ki mahalle bakkalına gideceksiniz ama üşeniyorsunuz. Ama onu giy bunu giy bilmem ne. Evlik, evladiyelik balon. Ne yapıyoruz?
Hmm,
Kalorifere bağlıyoruz. Kaloriferdeki sıcak havayla çalışıyor.
dolduruyoruz evet.
Bu şekilde hemen markete gidiyor.
İniyor, alıyor şeyini falan, dönüyor. Ve de
Ya fazla da inmesine gerek yok. Sepet sarkıtır. <laughs> Yani markete doğru.
tabii ki yani çözümler tükenmez.
Her şey olur diyorsunuz. Dolayısıyla bakkallar biraz daha iş yaparlar.
Evet, birazcık belki doğalgaz faturanızda bir şey eklenebilir ama o da direkt kalorifere bağlıyoruz.
Doğalgazla mı çalışıyor bu dostlarımız? Ha, peki bu sevgili içinde, yani sizin şu an kullandığınız profesyonel olanlar içinde bayağı mangal gibi bir şey yanıyor. Bra falan diye yukarıya
Evet. O biraz şov amaçlı. Yani nasıl böyle barmenler falan böyle bara rars diye yakıp müşterileri kaçırıyorlar filan.
havayı ısıtmayla falan alakası yok diyorsunuz.
Bizimkiler bakıyorum çok tantana etmeye başladılar falan, kafam şişti.
Veriyorum alevi diyorsunuz.
Ondan sonra basıyorum oradan alevi. Orada oh my god falan diyerekten yine bir galeyan falan ama bir süre susuyorlar en azından.
Bu eskiden çizgi filmlerde, filmlerde falan yükselmek için bir takım ağırlıkların bırakılması gerektiği ile ilgili şeyler var.
Safra atmak, evet.
Bunlar doğru mu?
Doğru.
Yani gerçekten peki o yere attığınız ağırlıkları sonra dönüp bulabiliyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim. Hayır. O safra.
Gitti diyorsunuz.
Zayiat. Şöyle söyleyeyim. Kimi durumlarda ayakkabı bağcığınızı atmanız bile hayat kurtarabilir.
Allah Allah.
Evet.
O kadar şey gramajla çalışıyor.
Tabii ki ben bazen şakaya da karışık bakıyorum. Yani oltaya atıyorum. Diyorum ki safra atmamız lazım. Herkes cüzdanlarını ağır saatlerini, altınlarını atsın. Alçalmak zorunda kalıyoruz yoksa falan diyorum.
Aşağıda da arkadaşınız bekliyor tabii.
Aşağıda da bizim Kamil bekliyor. Ondan sonra tamam diyor. Tamam diyorum. Sst, hemen veriyorum şeyi başka bir tarafa. Rüzgar diyorum bizi itiyor o tarafa. Ne yapacağız? Aa, falan.
Evet.
Aa, bulup, up.
<laughs> Gerçekten balonculuğun bayağı güzel öğrenmiş ve şey yapmışsınız, uzmanı olmuşsunuz.
Yani.
Bu sevgili balonlarımızın işte hep beraber havalanıp belli bir saatte havalanması, işte bir takım böyle romantik görüntüler vermesi falan. Bunlar artistik için mi yoksa hakikaten de öyle sabahın köründe havalanması şart mı?
Yok ya. Yani şimdi sabahın 4'ünde 3'ünde havalanıyorsun. Tek başına orada yanında. Oh my god, ne yapacaksın onlarla? Biz hep beraber havalanıyoruz.
Ee,
Yani Kamil ne yapıyorsun oğlum? Seni seyrettin mi bilmem ne falan. Kendi aramızda sohbet için beraber havalanıyoruz.
e, havalanıyorsunuz. Öğlen sıcağında falan da havalandığınız oluyor mu?
Ben her hava koşulunda havalanabilirim.
Kışın?
Kışın da havalanırım.
Fırtınada falan?
Hiç bana şey yapmaz.
Allah Allah, o derece.
Yani bana deyin ki Nevşehir'den Antalya'ya gideceğiz. Hiç sorun değil. Yeter ki sen
Pahalı mı? Yani taksimetreyle mi çalışıyorsun?
ucuz. Hiç hayır, hayır, 200 dolar.
200 dolar günlüğü mü?
Yok işte biniyor 3-5 geziyoruz falan. Hadi iniyoruz.
Kaç kişi?
Adam başı.
Ne diyorsunuz?
Tabii.
Adam başı 200 dolar.
Hı hı.
10 kişi alsa 2000 dolar bir uçuş. Vallahi helal olsun. Günde kaç uçuş yapıyorsunuz?
Değişiyor işte duruma göre. Çünkü kimisi 200 dolar, o sudan ucuz ne kadar güzel, Turkish people are very lucky falan diyorlar. Kimisi oh my god diyor. Onlar şeyci oluyor. Ölücü oluyorlar. Aa, falan yapınca hemen benim çırak var. Ona da ufak balonu verdim. Hadi diyorum yallah oraya.
Ufak balon da mı var?
Ufak balon da var. Bir de benimki tam uçuramıyor henüz. Ne yapacağım, ne edeceğim falan. Orada da hayat riski var. Onu da yapacak madem 50 dolara binmek istiyor.
Evet.
Bir risk alacak.
Peki ne kadar dolaşıyorsunuz bir batında?
Valla geziyoruz kafamıza göre. Yani ben genelde bir kalkmışken hani acıkıncaya kadar geziyorum, gezdiriyorum.
Yer seçmiyoruz diyorsunuz.
Ne zaman ki aa işte hungry, do you have something to eat falan şeyler başlıyor. Okey okey diyorum. İniyoruz diyorum.
Peki şöyle bir gün oturup da ya biraz kafamı dağıtayım hanım ben biraz uçup geleceğim falan deyip sırf kendi şeyiniz mesela tekne sahipleri falan arada böyle kendileri çıkıp balık malık şey yaparlar. Sizin öyle bir balon şeyiniz var mı, merakınız?
Hı hı. Yok, ben balon görmekten tiskindim.
Öyle mi?
Yani çünkü insan o işle uğraşınca, yani siz hiç bir tane yat kaptanı gördünüz mü? Ben bir kafamı dinlemek için yatla çıkıyorum diye. Mümkün adam o yoktur, mümkün değil.
Gördüm var öyle yat kaptanı. Yok mudur?
Ya o sizi kandırıp hani ben mavi tura çıkarayım falan diye oltasını atıyordur o.
Ha, olta diyorsunuz.
Yoksa mümkün mü her dakika uğraştığınız bir şey? Ay bir de kafamı dinleyeyim bir daha bineyim falan. Yok öyle bir şey. Ben hobim gibi yapıyorum falan. Bırak.
Bırak bu ayaklı. Peki o sevgili balonumuzu havada patlatabilecek bir güç, bir efendim yırtıcı, efendime söyleyeyim ondan sonra acaba drone falan rastlaşıyor musunuz böyle bir şeyle? Siz kendi balonunuzu mu patlatıyorsunuz?
İstersen patlatırım.
Nasıl?
Ama benden başkası da patlatamaz.
Niye?
Çünkü ona göre dizayn ettim.
Nereden patlayacağını biliyorum diyorsunuz.
Ne yapacak? Allah'ın martısı gelecek de ben şimdi bunu buradan patlatırım mı diyecek. Belli zayıf noktalar belirledim. Onları da 3-4 ayda bir değiştiriyorum o zayıf noktaları. Çünkü beni takip eden martılar var, görüyorum. Oradan kendi aralarında şey yapmasınlar diye. O yüzden %100 güvenli.
Anladım. Çok ilginç bir meslek gerçekten de.
Meslektir.
Sizin böyle bir anınız var mı? Bize anlatabileceğiniz ünlülerle olabilir, ünsüzlerle olabilir.
Şimdi bir tanesinde çok uykusuzum.
Neyin?
Bir gezilerden birinde uyuyakaldım.
Ha. Şeyde, balonda uyudunuz.
Balonda uyuyakaldım. Sen aç gözünü, Ankara.
Aa!
Anıtkabir'in üstündeyiz. Aşağıdan bağırıyorlar. Ne oluyor falan. Kaldır kaldır kaldır. Askerler geldi, bilmem ne geldi falan. Sorry sorry falan yaptım. Dedim bağırın lan. Sorry sorry. Onlar da ağlamaklı olmuş tabii.
Sorry deyince anladı mı askerler ne dediğinizi?
Ay bizim turistler.
Ha.
Onlar da sanıyorlar ne güzel gezi bu. Ay, geziyoruz. Mümkün mü öyle bir şey? Ben normalde yapamıyorum.
Öyle bir.
İki mahalle döndürüyorum.
Onlar da tabii hinliğine uyandırmıyorlar sizi gezmek için.
O da olabilir. Ha yani.
Fazladan alsaydınız siz parayı.
Tabii istedim.
Yakıt bitme falan gibi böyle durumlar oluyor mu? Yani mesela işte o sıcak havanın yakıtı bitti, düşüyoruz falan gibi.
Canım olur da biterse orada 10 kişiyiz. Hohlarız, olur biter sonuçta. Sıcak hohluyoruz yani. Şaka tabii de.
Esprik tabii.
Ha, ama bir şey ayarlarız onu, bir şey olmaz yani.
Ormanlık alanlar falan bir ağaca takıldım. Ay efendim şurayı şey yaptım.
Canım onlar hep beceriksizlik. Yani o kadar yüksek.
Var değil mi öyle beceriksizler?
Yani o zaten ağaç yüksekliğinde geziniyorsan senin balonda ne işin var? Daha yükseklere gözünü dikenler bize gelsin.
Bulutların üstüne çıkıyor musunuz?
Çıkarız. Yani nefesinizi tutun diyorum.
Allah Allah.
Stratosfere gidiyoruz diyorum. Yer mi diyorum. Eat eat diyorum. Ondan sonra okey diyorlarsa tutun diyorum. Çıkartıyorum. Tabii biraz donuyorlar manuyorlar da.
Yer çekimsiz ortamı falan tattırıyorsunuz <laughs> kendilerine anladığım kadarıyla.
Tabii. Yani bir gün gaza geleceğim. Ay uydusu olacağım ha.
<laughs> Umarım o günleri görmeyiz diye düşünüyorum.
Niye ya?
Yani korkunç günler olur. Başınıza bir şey gelir, üzülürüz.
Gelmez, ona göre ben şeyimi alırım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Nice güzel balonlarda, güzel uçumlar. Bu arada yeni baloncular yetiştiriyor musunuz? Sizden sonra bu mesleği kime el vereceksiniz?
Tabii bizim çocuklar gel, abi merak eden varsa gel bakayım diyorum. Beleşe stajyer usulü.
O zaman izleyicilerimize de bir duyuruda bulunalım. Balonculuk yapmak isteyen gelsin sizi bulsun.
Gelsin, çok ağır olmasınlar, zayıf olsunlar, 50 kiloyu geçmesinler. Ondan sonracığıma güçlü kuvvetli de olsunlar.
Bunun bir okulu, ehliyeti falan var mı? Ehliyet? Benim diyorsunuz.
Ben de o işler.
Çok teşekkür ediyoruz Cenk Bey.
Eyvallah kardeşim.
Efendim balonun üstadıyla birlikteydik.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.